Türkiye'nin yerli ve milli olarak ürettiği silahları dışarıda da başarıyla yürütmesi birçok ülkenin dikkatini çekti. Suriye'de, Libya'da ve Karabağ'da milli silahların başarıyla kullanılması dikkatleri üzerine topladı. Tüm dünya yeni nesil siha teknolojisinin önemini burada gördü ve birçok ülke siha üretmek veya satın almak için girişimlerde bulundu. Dünyada her ne kadar siha üreten başka ülkeler olsa da şüphesiz sahada sihalarla başarıyı en fazla yakalayan ülke Türkiye'dir. Birçok harbin seyrini değiştirdi. Birçok askeri aracı imha etti. Aynı zamanda dünyada en fazla insan imha eden siha Bayraktar T B iki'dir. Birçok ağır askeri silahın yapamadığını yapan bu minik, hafif ve teknolojik sihalar bir o kadar da etkilidir. Zamanında Türkiye'ye silah satan ülkeler şu an Türkiye'den siha almak için sıraya girmiş durumda. Sihalar adeta Avrupa'nın başını döndürmüş. Avrupa'nın devleri bile bu silahı satın almak istiyor. Satın almaktan vazgeçenlerse pişman olmuş durumda. Özellikle Karabağ'daki başarısından sonra dikkatleri üzerine daha fazla çeken sihalar Avrupa'nın gündeminde. İngiltere Savunma Bakanı çığır açtı dediği sihalardan almak istediklerini söyledi. Harplerin sonucunu belirleyecek kadar etkili olan Türk yapımı sihaları satın almak için İngiltere harekete geçti. İngiltere hem düşük maliyetli hem de küçük boyutlu olduğu için A B D'nin Hantal Protector'unun yerine Türkiye'den Bayraktar T B iki almak istiyor. Türkiye'ye silah satan büyük ülkeler şimdi silah almak için sırada. Alman Heise nokta D isimli haber portalı, İngiltere Savunma Bakanı Ben Wallace'ın Türk sihaları çığır açan silah dediğini yazdı. Dağlık Karabağ'da kullanılan bayraktarın artık harplerin seyrini de değiştirdiğine değinildi ve küçüklüğü, kolay kullanımı, az masraflı oluşu nedeniyle tercih edildiği belirtildi. Batılı uzmanlar, Dağlık Karabağ Savaşı insansız hava araçlarıyla sonucu etkileyen ilk harptir yorumunu yapıyor. Ayrıca SİHA'ların bu denli etkili olması Almanya'yı da karıştırdı. Almanya daha önce üretimine ara verdiği SİHA'ları yeniden üretmek için içeride tartışıyor. Büyük İHA ve SİHA'lar yüzünden Bayraktar T B iki tipi SİHA'ları terk eden Almanya şimdi çok pişman ve yeni bir başlangıç için çalışıyor. Gün geçtikçe akıllı telefon gibi güncelleniyor insansız hava araçları. Sürekli üzerinde çalışılıyor ve her zaman daha iyisi yapılmaya çalışılıyor. Çünkü teknoloji sürekli gelişiyor ve insansız hava araçları da sonuçta bir teknoloji silahı. Bundan dolayı geliştirmediğiniz takdirde bir adım geride kalırsınız. Tabii Türkiye ve özellikle Selçuk Bayraktar bu araçlar üzerinde sürekli çalışmalar yapıyor.
Bir zamanlar sadece İHA vardı. Silahsız olan bu İHA'lar zamanla silahlandırılıp ateş edecek konuma getirildi. Şimdi ise hedefler daha büyük. İnsansız uçak üretmek. Üretilen yeni nesil harp uçaklarının son insanlı harp uçakları olacağını ifade eden Selçuk Bayraktar, İnsansız harp uçaklarıyla insan kaynaklı problemler ve kısıtlılıkların aşılmış olacağını belirtmişti. Tabii bu zaman alacak bir şey. Öyle üç beş yılda tamamlanacak bir proje değil. Uzun yıllar sürebilir ama önemli olan şimdiden harekete geçmek. Zira Türkiye bu konuda zaten oldukça tecrübeli. Bu tecrübelerle üretilecek insansız muharip jetleri zamanın en bitirici gücü olacaktır. Hafif bir siha bile bu kadar etkili oluyorsa, insansız uçakların etkisi kat be kat olacaktır. Bu yolda kararlılıkla yürümeye devam etmek Türkiye'yi siyasette de etkili kılacaktır. Şu an Orta Doğu'da birçok bölgeye harekat yapılması bu silahlar sayesindedir. Elbette ki Mehmetçiğin etkisi de büyük. Ama sihalar Mehmetçiğin tehlikeye girmesini önlüyor. Bir askerimizin tırnağına zarar geleceğine varsın sihalar düşsün. Hiçbir silah onların canından önemli değildir. Siha'ların sahadaki başarısı Türkiye'yi bölgede söz sahibi yaptı. Azerbaycan'ı Ermenistan'a galip kıldı. Artık Kafkaslar'da güçlü bir Azerbaycan var. Ermenistan'ı ürküten bir Azerbaycan. Konvansiyonel silahların artık sihalar karşısında bir rolü olmayacaktır. Muharebe tankları, toplar ve hava sistemleriyle kara kuvvetleri ağırlıklı klasik harp senaryolarında siha'ların katkısıyla ciddi bir paradigma değişikliği yaşandı. Bu noktada Alman ordusunda da silahlandırılmış insansız hava araçları kullanılmalı mı, kullanılmamalı mı? Tartışmaları yeni bir ivme kazandı. Federal Savunma Bakanı Annegret Kramp, Hamburg'daki Federal Ordu Üniversitesi'ne yaptığı konuşmada Türk SİHA'ların başarısını överek Karabağ'da tarihin ilk siha harbi yaşandı. Sihalar bombardımanlarla savaşın seyrini değiştirdi. Sonuçları kaybeden taraf için çok ağır oldu şeklinde görüş belirtti ve Alman ordusunun hava savunma sistemlerinin bu konuda eksikliğine vurgu yaptı. Kramp-Karrenbauer, ordu mevcudundaki insansız hava araçlarının silahlandırılması ve yeni sihaların alınması talebinde bulundu. Alman ordusunda yaklaşık olarak beş yüz seksen insansız hava aracı bulunuyor. Orduya ait insansız hava araçlarının silahlandırılması ve yeni sihaların satın alınması Alman siyasetinde yıllardır tartışmalı bir konu. Koalisyon hükümetinde birlik partileri C D U, C S U, İsrail'in geliştirdiği siha modeli Heron T P'nin alınmasını talep ederken, koalisyon partneri S P D bunu engelleyen taraf olarak biliniyor.
Siha'ların önemini fark eden birçok ülke Türkiye'den siha satın almak istiyor. Ukrayna donanması iki bin yirmi bir yılında Bayraktar T B iki, İHA SİHA'lardan satın alacak. Ukrayna donanması T B ikileri Karadeniz ve Azak Denizi'ni gözlem amaçlı kullanım için alacak. Ukrayna Hava Kuvvetleri altı adet Bayraktar T B iki SİHA'ya sahip. Ukrayna Devlet Silah Ticaret Şirketi Ukrspetsexport Genel Müdürü Vadim Nozdria, Bayraktar T B iki silahlı insansız hava araçlarının Ukrayna'da ortak üretimiyle ilgilendiklerini belirterek kırk sekiz adet siha satın almayı planladıklarını bildirdi. Almanlarsa Fransızlarla beraber yürüttükleri insansız hava aracı projesini rafa kaldırdı. Almanya'nın Fransa ile geliştirmeyi hedeflediği ilk silahlı insansız hava aracı Eurohawk projesi on iki yıl sürdükten ve altı yüz altmış milyon euro harcadıktan sonra iki bin on sekiz yılında rafa kaldırılmış, geçen yıl Kanada ise projeyi satın almak için Almanya'ya teklif sunmuştu. Bayraktar T B ikiler Ermenistan'ın kullandığı Rus Pantsir hava savunma sistemlerini Dağlık Karabağ'da yok etti. Amerikan Washington Post gazetesinin Türkiye'nin sınır dışındaki askeri eylemleri kendi ürettiği silahlı insansız hava araçlarından güç alıyor. Başlıklı haberin ardından Avrupa'dan da övgüler yükseldi. A B D'li yayın devi Bloomberg'deki yazıysa bir kez daha dünyanın dikkatini SİHA'lara çekti. Leonard Berçinski imzalı yazı, Türkiye'nin başı çektiği İHA ve SİHA teknolojisinin şu anda oynadığı rolü ve geleceği nasıl değiştireceğini gözler önüne seriyor. Dağlık Karabağ'da bu sonbaharda aynı insansız hava aracı Ermeni tankları, topları ve yine bazı Rus yapımı uçaksavar teçhizatı üzerinde çok etkili oldu. İfadelerine yer verilen yazıda şunlar da kaydedildi. Son zamanlarda yaşanan ikili mücadelenin Libya ve Dağlık Karabağ'daki büyük kahramanı insan bile değil. Bayraktar T B iki olarak adlandırılan ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın damadı Selçuk Bayraktar'ın baş teknik sorumlusu olarak görev yaptığı bir Türk şirketi Baykar tarafından yapılan insansız hava aracı veya silahlı insansız hava aracı geçen yıl Libya'da T B iki, Rus uçaksavar sistemi Pantsir'e karşı başarı elde etti ve Birleşmiş Milletler tarafından tanınan Fayez el-Sarraj hükümetine Pantsirlerle silahlanan General Halife Hafter'in hedefine karşı Trablus'u tutmasında yardım etti. Bu Azerbaycan'ın keskin zaferine ve bin dokuz yüz doksanlarda bir önceki harpte kaybettiği toprakların çoğunu Moskova'nın arabuluculuğunu da yaptığı bir barış anlaşmasıyla geri almasında yardımcı oldu. Ancak daha da büyük bir avantaj Türkiye ve müttefiklerinin Serrac hükümeti ve Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'in Azerbaycan rejiminin hedef alma ve savunma dengesini bozmak için insansız hava araçlarını kullanmasından geliyor. Hem Libya hem Karabağ harplerinde insansız hava aracı operatörleri muhalif tarafın güvenlik açıklarını anlamak için pek çok risk aldılar.
Ve yol boyunca bir veya iki İHA SİHA kaybetmeyi dert etmediler. Ancak insansız hava araçları büyük güçler için baş belası olabilir. Bunu Rusya'ya sormanız yeterli. Ermenistan Rus hava savunma sistemlerine güvendi ve bu kumarı kaybetti. A B D'li yayın devi Bloomberg'de yer verilen yazı gerçeği böyle ortaya koymuştu.